Herkese selam arkadaşlar. Ben Muhammed Mücahid Araz.
Ben de Enes.
Arkadaşlar bugün uzun zamandır beklenen soru cevap ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere 5-6 gün önce Instagram üzerinden soru cevap yapmıştık benle Enes. Orada gelen birkaç tane soru var. Onları sizinle birlikte cevaplayacağız. Okuyup cevaplandıracağız daha doğrusu. Benle Enes'in Instagram'ı hemen şurada çıkmıştır zaten. Enes'inki şurada, benimki de şurada çıkmıştır. İsterseniz şu an videomuza geçelim. Dostlarım, ilk sorumuz Enes'le alakalı. Enes'in kaç sevgilisi olmuştur? Enes arkadaşımız, bunu ben cevaplandırmak istiyorum. Biraz Icardi gibidir. Biraz bir tık ırz düşmanıdır böyle. 3 oradan desek, 2 oradan desek 5. 3 de şimdi bu yıl oldu. Ben 8 diyorum. Cevabı doğru.
8 doğru.
Tebrikler kardeşim.
Tebrik ederiz.
Bu soru da ikimizin ortak arkadaşından gelmiş. Benle futbol videosu. Muhammed Enes'e sen peki cevap veririm. Neden olmasın diyoruz.
Olur, sıkıntı değil benim için.
Aynen. Ve bu soru benim için çok önemli bir soru. Yani soruyu gönderen çok kıymetli bir insan benim için. Çok değeri yüksek bir insan. Daha önce Galatasaray'dan başka takım tuttun mu? Tuttuysan bu takım hangi takımdır? Arkadaşlar ben Süper Lig'de Galatasaray'dan farklı bir takım tutmadım. Tabii kendi şehrimizin takımı hariç. Ama Dünya Ligi'nden tuttuğum bayağı takımlar var. Bunların başında Liverpool, Manchester City, Real Madrid, Manchester United, Juventus, Napoli, Milan, Inter, Barcelona, Real Madrid gibi takımlar geliyor. Ben aynı soruyu değiştirerek Enes'e sormak istiyorum. Daha önce Beşiktaş'tan başka takım tuttun mu? Tuttuysan hangi takımdır?
Hayır, hiç tutmadım ama dünya takımlarına göre bakarsak Manchester United dedik. O kadar yani.
Tamam. Bu soru da benim için çok önemli bir soru bu arada. Bu soruyu yazan zaten kendisini de biliyor. O yüzden bir sonraki sorumuza geçelim. Bu soru da benim çok kıymetli. <laughs> PUBG Mobile demişler ama yani soru yok. Direkt PUBG Mobile deyip geçmişler. Sen bu soruda ne demek istiyorsun?
Ben de bir şey demek istiyorum. PUBG Mobile yazmışlar.
Yani PUBG Mobile.
Kim yazmış?
Okulumuz ve hocalarımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani okulumuzun şöyle bir eleştiri yapmak istiyorum. Söz hakkını Enes'e vereceğim tabii ki. Okulumuzun tuvaletleri özellikle hiç temiz değil, hiç memnun değil. Okulumuzda yani şöyle söyleyeyim, erişebilirlik sıkıntısı var. Yani okulumuz genel anlamda bir gözden geçirilmesi lazım. Özellikle futbol sahasının. Hocalarımız hakkında başta Gökhan Hocam ve Şenol Hocam olmak üzere tüm hocalarımı çok seviyorum. Ama Gökhan Hoca'nın yeri tabii ki de ayrıdır bende. Diğer hocalarım da alınmasın lütfen. Ben bunu demek istiyorum. Enes, aynı soruyu sana soralım. Okulumuz ve hocalarımız hakkında ne düşünüyorsun?
Okulumuz Mücahit'in dediği gibi sahanın ve Tuvaletin çok memnun değiliz. Ve daha bir göz atılması lazım. Hocalarımızdan da Şilan Hoca ve Gökhan Hoca başta olmak üzere diğer hocaları da seviyoruz. Ama genelde o ikisi hep öyle, diğer hocalar da alınmasın.
Aynen hemen aynı cevabı verdik. Hiç PUBG Mobile'de hile kullandın mı? Yani dostlarım ikimiz oynuyorduk. Oynuyoruz daha doğrusu. Ben bir ara öyle keyfini açtım. Yani sadece bir hevesle yani açıp kapattım. Aynı soruyu Enes'e soralım. Hiç kullandın mı?
Ben kullandım. O da bir iki gün kullandım.
Aynen ben de öyleydim.
Onda da hemen ban yedim zaten.
Aynen.
10 yıl.
Instagram'da kaç takipçiniz var? Güzel soru. Evet, aynen direkt bakalım. Enes Bey direkt tabletini yanına getirmiş. Kaç takipçiniz var ve kaç kişi takip ediyorsunuz? Ya İstersen ver direkt bakalım şuradan. Hemen. Aynen öyle geldik. Önce bana bakalım. 1184 takipçim var. 308 kişiyi takip ediyorum. Zaten bunların nereden baksan yarısından fazlası futbolcu. Hemen Enes'in hesabına girdik. Enes'in 151 takipçisi varmış ve 364 kişi de takip ediyormuş. Bu soru için bize katkılarından dolayı Enes'e çok teşekkür ediyoruz. Ve Ahmet Emek'ten gelmiş bu soruda. Teşekkürler Ahmet. Arkadaşlarla halı saha maçı. Ahmetciğim zaten her iki hafta bir yapıyoruz. Hatta tüm kadro birlikte yapıyoruz. Bu soruyu nasıl değerlendirsin?
Gideceğiz zaten. Her iki haftada bir yapıyoruz. Onun için sıkıntı değil.
Yani şunu söyleyeyim. Arkadaşlar halı saha maçında bildiğiniz üzere Muhammed Mücahid Araz kanalında benim gözümden maç vlogu var. Aynısını halı sahada yapabiliriz. Neden olmasın? Kullandığın telefonun markası. Ben Xiaomi Note 11 SE kullanıyorum. Memnunum taşıyan telefonumdan memnunum. Zaten şu an kayıttan onunla yapıyoruz. Enes'in de kullanılan tabletin markasını öğrenebilir miyiz?
Aliva.
Aliva, evet. Ve bir soru daha gelmiş. Karam Tayfa. Karam Tayfa bizim Galatasaraylıların vazgeçilmezidir. Zaten biliyor bizim de bir şeyimiz vardı. WhatsApp grubu vardı Karam Tayfa diye. Ama kapattık. Sen ne demek istiyorsun Karam Tayfa hakkında?
Bir şey demek istemiyorum. Genelde hiç öyle WhatsApp şeylerine hiç girmem.
En sevdiğiniz ders. Ya ben hadi bu sorudan önce sen başla.
Nasıl diyeyim? Büyük ihtimalle Türkçe.
Ben de bu soruyu getireyim.
Hatta sosyal.
Benim şu an en sevdiğim ders sosyal bilgiler. Çünkü hocamızdan dolayı sosyal bilgiler dersini çok seviyorum. Böyle nasıl söyleyeyim, bilişim dersini seviyorum ve Türkçe dersini seviyorum.
Ve doğum gününüz ayın kaçı? Ben 11 Mart doğumluyum.
Ben de 14 Şubat.
14 Şubat. Neyse. Birbirinize ne diye hitap ediyorsunuz? Arkadaşlar izlediğimiz diziden dolayı ben Enes Bey'e Berto'ya hitap ediyorum.
Biz de Mücahit Bey'e Savaş diye hitap ediyoruz.
Yani izlediğimiz 01 dizisinden dolayı öyle. Alışkanlık oldu artık. Yani ben aslında Enes'e Berto demiyorum. Bayağı ana forma her şey diyorum. Ama genellikle Berto diyorum tabii ki. Yani bizim sınıfta böyle canımız sıkılıyor bazen. Bildiğiniz böyle şeyi çekiyoruz. 01 böyle kamera arkası gibi çekiyoruz. Sonra sınıfımızda Cio'muz var. Cengo ile Burak var. Şey var. Cihat var. Aynı zamanda kendisi Cihat da olur. Savaş işte benim. Cabbar da var.
Özgür.
Özgür, aynen Özgür'ü unutmaz. Bu arada Özgür'ün ismini verdiğimiz kişinin de gerçek adı Özgür bu arada. Yani o yüzden şey yaptım. Direkt o ona Özgür adını verdik. Yani çoğu insan var. Gökhan abi yok bir tek, o kadar. Bir de Nesli abi yok yani. Yani tuttuğunuz takımlar diye bir soru gelmiş. Bu arada arkadaşlar soruyu nereden bakıyorsunuz diye soracak olursanız önümüzde bilgisayarımız açık.
Beşiktaş.
Tüm sorular orada kayıtlı şu anda. Yani beni bilenler bilir. Ben Galatasaraylıyım. Hep öyle kalacağım. Enes de Beşiktaş. Yani ölene kadar Galatasaraylıyız.
Ölene kadar Beşiktaş.
Yani Dünya Ligi'nden tuttuğumuz takımlarda birkaç soru önce söyledik yani. Spotify listeni söyler misin? Hemen şuradan bilgisayarın Spotify'a girelim. Tabii ki söylerim. Neden söylemeyeyim. Klasörün adı sadece ben Muhammed Mücahid Araz. Enes'in sanırım Spotify şu an yanında değil diyebiliyorum.
Evet.
Perdenin ardındakilerden kalbinde birileri var. Birinci sırada. Grazy Yazgülü, Kejo Beats Hızır, Sibelcan Padişah, Sibelcan ve Eypo Diken mi Gül mü? Bu sıralar favori şarkım kesinlikle. Favori şarkılarından birisi daha doğrusu. Sami Yusuf'tan Nasimi Live. Bu şarkıyı da çok seviyorum. Bu şarkıyı dinlerken böyle sanki Malazgirt Savaşı'na doğru böyle hücum ediyorum. Hatta size bir nakarat duyuralım. Yani bu kadar yeter, telif yemek istemiyoruz. Yüksek Sadakat Kafile. Bunu aşırı seviyorum. Sezen Aksu Firuze. <clears throat> Bunu da aşırı seviyorum. Rojda Disadilen. Rojda Ezim Ezim. Abdal Haluk Tolga İlhan. Mevla Gül diyerek iki göz vermiş. Grup Abdal çok sevdiğim bir şarkıdır.
Grup Aptal'dan Bir Ay Doğar ilk akşamdan geceden. Ben niye direkt şarkıya girer gibi söyledim onu. <clears throat> Tekrar Grup Aptal'dan Mağusa Limanı. Mehmet Elmas canın sağ olsun. Mehmet Elmas'ı şuradan seviyorum. Oynadığı, dizide oynadığı için, Azat rolünü aldığı için aşırı seviyorum.
Azat karakteri.
Diğer Pala, Anla. Aspava eskimiş senelere. Heyecan ve Muti favori rapçilerimden birisidir. Birader. Tekrar Heyecan ve Muti Düşme. Sevincek Düşer Aklıma. Canbay ve Walker Karanlık Dünya. Son çıkardığı şarkıları çok güzel şarkı bu arada. Dinlemeni tavsiye ederim. Ve ben bir aralar çok en böyle nasıl söyleyeyim, en favori şarkılarımdan birisi Mikail Aslan Çemvano. Onu da şöyle bir verelim. Zaten bunu direkt aşiretler geliyor. Nakarat gelsin öyle bitirelim. Tamam kona. O da bu kadar. Level C5 Arem Özgüç ve Arman Aydın'dan Gaz Pedal. Bunu da akımdan dolayı eklemiştim herhalde. Arabada Gaz Pedal. Uğur Aslan benim çok sevdiğim bir şiir. Kara Gümrük yanıyor. Aşırı severim. Tüm Galatasaraylıların vazgeçilmezi zaten. Simge Aşkın Olayım. Selda Bağcan bu şarkı bir tık böyle nasıl söyleyeyim bir dramatik şarkı. O yüzden çok seviyorum. Sürgün. Selda Bağcan Sürgün. Çok güzel bir şarkıdır. Ben bunu da verelim. Veremedim. Heh, veremedim. Ebru Gündeş Yaparım Bilirsin. Bunu da Zaniolo için yapmıştım. Favori eklemiştim. Buradan şey sorusunu. Zaniolo çok seven bir insan var. Kendisini biliyor bence. Ona buradan selam olsun. Ve şarkıyı da sırf onun için açalım. Geliyor nakaratı. İnşallah telif yemeyiz. Seni yaparım bilirsin. Deliyim gözü kara deliyim, ya yakarım Roma'yı da yakarım. O kadar arkadaşlar. Ayberk Demiray şey yapmış böyle bestelemiş tarzında. Heyecan gene mi amcalar? <laughs> Yani güzel bir şarkıdır kendileri. Heyecan Muti İmparator yani aşırı sevdiğim bir şarkıdır. Uzi'den Kervan yani çok da dinlemem ama kalmış orada öyle.
Real'dır X'te R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray şampiyon. Ay Galatasaray Galatasaray Cimbom Bom. Real'dır X'ten Cimbom Galatasaray. Ve artık böyle nasıl söyleyeyim sizlere. Biraz böyle beni en çok ilgilendiren kısma geliyoruz. Mavi Gri'den alt üst olmuşum. Adamlar koca yaşlı şişko dünya. Çok severim şu şarkıyı bu arada. Adamlar zombi. Cengiz Kurtoğlu Küllenen Aşk. Bunu Enes de sever. O yüzden açmam lazım bu şarkıyı. Nakaratı kaçırdım. Çok severim. Severiz bu şarkıyı. Yıllardır kirlenmiş bende. Tamam. Muti, Uzi, Kırıltal, Heyecan, Lecane. Ben yani Heyecan'la Muti'nin şarkılarını aşırı seven bir insanım. Hatta neredeyse fanlarıyım böyle. Muti, Heyecan, Uzi, İntikam. Canbay ve Volker, Fersa. Canbay ve Volker elbet bir gün. Heyecan ve Muti birader. Ben Fero motivasyon neden var hiç bilmiyorum. Uzi ve Mavi senin uğruna. Velet sazımı duvara astım. Sevincek unutmak öyle kolay mı sandın? Velet gözlerimi kapattım. Canbay ve Volker Leylim Yar. Ve benim en çok sevdiğim şarkılardan birisi Kadir Hakim Bey. Bunu da o yüzden şey yapmak istiyorum. Vermek istiyorum. İznin varsa tabii.
Sıkıntı yok.
Bunun özellikle son ses çok güzel. Neyse. Ben buradan çıkayım. Geliyor. Umuda kelepçe vurulmaz. Bir hapise çevirme. Kıyma ona, anla ona Hakim Bey. Velet ikimizin de çok sevdiği bir şarkı. Aşk sadece anlayana, özellikle Enes'in çok sevdiği bir şarkıdır. Sevinçek Herkes Gibisin. Bu da çok favori bir şarkımdır. Madrigal Deep. Bu da çok güzel bir şarkıdır. Ve Ceza'nın ilk dinlediğim şarkısı Medcezir. Şu an şöyle de biliyorum. Kanadı bırakırlar uçamadım anne, savaşta soklar koşturdum. Ve Kadir Anam Babam. Bu ilk şarkımı da 23 Ekim 2021'de eklemişim Spotify listeme. Spotify listemde 52 tane şarkı varmış. Kitaplığımda ise şöyle söyleyeyim. En başta beğenilen şarkılar. 29 Mayıs sabahı yüksek sesle dinlenen şarkılar. Bir tane de böyle boş bir şey var. Mansur Yavaş'ın kuruluyor tabii ki.
Albüm Lecane, Muti Sanatçı, Canbay ve Volker, Hero 012. Kendisi var, çok severim. Çalma listem böyle karışık bir şey yapmışım kendime. Heros böyle bakalım hatta onda ne varmış hiç bilmiyorum. Onda şarkı yokmuş bile. Kadir Hakim Bey, yine Burak King, Muhammed Mücahit Araz var. Bakalım bunda ne varmış. Bunda da iki şarkı tek varmış. Heyecan, Kadir, Uzi. Yani dinlediğim şarkılar benim bunlarmış. Enes'e soralım günlük hayatında dinlediğin şarkılar nelerdir diye.
Bakalım.
Yani illa ki dinlediğin şarkılar vardır. Vay be, 17 dakika yapmışız videoyu.
Al sevgilim var. Semih
Tabii güzel şarkıdır.
Semih Cenk hangi yüzüne konuşacağım var.
Güzel şarkıdır.
Semih Cenk ve Reymen yana yana var.
<laughs> Güzel şarkı bu arada.
Semih Cenk düşer aklıma var.
Güzel.
Semih Cenk sevecek sandım. Semih Cenk masal gibi. Ayaz Erdoğan nasip. Bakalım.
Maşallah sende de bayağı varmış.
Tabii kardeşim.
Bildirim geldi. Böyle reklam şeyler olabilir, daha sıkıntı yok.
Bekliyoruz. Ayaz Erdoğan nasip. Ayaz Erdoğan hep mi ben? Semih Cenk herkes gibisin. Semih Cenk unutmak öyle kolay mı sandın? Firuze var.
Aynı şarkı.
Herkes her şeyin farkında. İbrahim Tatlıses eyvah neye yarar? Müslüm Gürses seni yazdım. Heyecan Muti İmparator. Burak Bulut Canı. Yener Çevik gönlündekilerini gördüm. Yener Çevik yıkıla yıkıla. Yener Çevik senden gizledim. Yener Çevik dikkat inat. Uzi umurumda değil. Uzi sindi. İbrahim Tatlıses var. Velet gözlerimi kapattım. Ati 242 Montana var.
Montana unutmuşum bak.
Fon 200 MG var. Lil Murdo Uzi Gangster bir şeyler var. Müslüm Gürses karışık var.
Dostlar bu arada dostlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.